Ben Tanrıyım. Bu evreni ben yarattım. Her şeye gücüm yeter. Ve sizden filanca şehrin belediyesine saldırmanızı, orayı fethetmenizi ve savaş ganimeti olarak malları ve kadınları bana yollamanızı istiyorum. İstesem kendim de yok ederim ama bu size verdiğim bir imtihandır. Normal bir insan gibi gözükebilirim. Normal bir insan gibi doğmuş ve ölecek gibi gözükebilirim. Herhangi bir gücüm yokmuş gibi gözükebilir. Ama bunları aslında sizin bana olan imanınızı sınamak için yapıyorum. Çünkü güçlerimi göstersem gerçek iman olmaz. O zaman herkes inanır. Size gelecekle ilgili bazı kehanetlerde bulunabilirim. Eğer bu kehanetler yanlış çıkarsa o sizin beni anlamaktaki acizliğinizdendir. Doğru çıkanlar da Tanrı olduğumun bilimsel kanıtıdır. Eğer şimdi bana tapmaya başlamazsanız öldükten sonra sizi ateşlerde yakıp size zorla irinli kaynar su içiririm. Eğer ki bana taparsanız size öldükten sonra meyve, sebze ve kadın ayarlarım. Sizce ben gerçekten Tanrı mıyım? Değilsem kaybedecek bir şeyiniz yok. Ama ya Tanrıysam?
With your feet on the air and your head on the ground. Try this trick when spin it. Yeah. Your head will collapse, but there's nothing in it, and you'll ask yourself, where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Where is my mind? Way out in the water, see it swimming.